Evet, yine yok olan ve yıkılan bir Türk İslam mimarisi Birecik'teki evine giriyoruz. Evet, bakın. Bakın şu merdivenlerin işçiliğine ve güzelliğine bakın. Ah ah, şu destek bayandalarına bakın. Evet, maalesef attığımız her adım tarih kokuyor. Evet, bu lale motifi. Bilenler bilir. Erken dönem Türk İslam mimarisiyle bezeli şu nakış taşları, şu taşlar, şu güzelliğe bakın. Burası depremle alakalı bir şekilde insan eliyle bu hale getirildi. Şu taşların işlemelerine bakın. Yazık değil mi bu tarihe? Yazık değil mi şu mimariye, estetiğe? Evet, burada bir mahzeni var. Şu kabın güzelliğine bakın. Üstte bir tabakası var. Evet, şurada bir kuyusu var. Kapatılmış. Yine burada muhteşem bir kabı var. Birecikler bilir, biz buna kab deriz. Şu taşın oymalılığına bakın. Sapasağlam. Niye biz bunları restore etmiyoruz? Ya Mardin'i Mardin yapan, emin olun, bu taş işçiliği evler. İnsanlar Mardin'e sadece bu evleri görmek için gidiyor. Ama maalesef ki biz böyle kendi elimizde tarihimizi, kültür varlıklarımızı Birecik olarak sahip çıkmıyoruz ve değerlendirmiyoruz. Yetkililere sesleniyorum. Belki KUDEB duyar, belki birileri duyar. Bu evlere sahip çıkar. Gelecek nesillere bırakırız. Ne kadar acı, ne kadar acı.